Hoppala.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne açıyoruz? Sürpriz.
Evet. Ne atıyoruz?
Söyle biraz.
P U B G. Arkamızda gördüğünüz gibi P U B G'nin oyuncaklar.
Evet.
Yani oyuncak değil de kaskın, kaskı, silahı, tavası.
Bir, de, bir tane evet.
Tamam. Hadi başlayalım.
Kalsın. Kafa açalım.
Önce ben bunu açarım.
Bıça bıçağı getir. Ya bıçağımız zaten varmış. Aç bakalım baba.
Otur, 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 otur. Otur.
Arkadaşlar çok güzel oyuncak bu. Babam açıyor.
Evet. Paketimiz bugün geldi. Ben bunu yere koyayım da.
Allah düşüyordum. Arkadaşlar babam teker teker çıkarsın. Oley! Arkadaşlar e, kanalımıza abone oldunuz mu? Siz yaramazlar. Zile de unut, basmayı unutmayın. Aa, babam geliyor. Bay bay.
Arkadaşlar Ayhan nereye gitti? Ayhan'ı bulmam lazım. Abone oldunuz mu? Lütfen abone olun. Görüşürüz. Tavamızı çıkardık. Tavamız ve kaskımız. P U B G.
P U B G tüfeği çıkar.
Bu da tüfeğimiz.
Arkadaşlar ben bir tüfekten bahsedeyim. Baba sen şunu kenara al.
Saçları düzelt.
Tamam. Heyecanla saçlarım bozuldu.
<laughs>
Arkadaşlar bu silah çok güzel. üç tane mermisi var. Bir de on tane topu var. Biz e, daha fark etmemiştik arkasında topu varmış. Biz buraya baktık. Baktık ki burada topu varmış. Paketi de bunun buradan zaten gözüküyor.
Evet, evet bir bakayım da bu paketi.
Bak.
Evet, biz resimlerde gördük. Burada şimdi de görüyoruz ve pakette şeyde var. Toplar var.
Açalım mı? Evet.
Tamam, hangisini istersen önce hangisini açalım?
Haydi bak.
Onu mu?
Evet. En sevdiğim bu.
Tamam. O zaman bunu kenara bırakalım.
İlk önce ben toptan başlıyorum.
Tamam. Önce ben de silahı aç.
Tamam da.
Arkadaşlar ben bir söyleyeyim arkadaşlar. Nasıl oldu, fiyatı ne kadardı, nereden aldık onu gösteririm.
Oh. Tamam. Arkadaşlar burada topları
Evet, on tane top var. Farklı farklı renklerde. Gördüğünüz silahı A yüz bir'den aldık. A yüz bir'de bir e, aldın aldığım ürün kampanyası koymuşlar. O e, ürünlerde e, silah, P U B G'nin silahı ve e, kaskı var idi. Bir de tavası beraber olarak. otuz beş T L'ye kaskı, on beş T L'ye de on beş T L, evet yanlış söylemesem on beş T L'ye de e, silahı aldık. Bugün elimize ulaştı. E, şimdi kutusun, kutudan açalım, çıkartalım.
açalım.
Ben önce ben bunu bıçakla açmam lazım.
Şimdi nasıl açıyoruz? Sonra küçük diyecek. Arkadaşlar keskince çocuklara yasak değil mi baba?
Evet.
Bunu Mermi çıkar.
Önleme çıkartayım.
Arkadaşlar bu da tomba. Söyleyeyim mi acaba? Sarı var, yeşil var.
Şey, şey söyleyeyim sana Ayhan, bu, bunların diğer şeylerde var ya, diğer silahında, Nerf silahın var ya, onun da şey kullanabilirsin bunları bence.
Hı hı. Hı hı.
Bunların başta yapışkan, yapışkan cama falana bir yerlere yapışabilir.
O ben tam buna yapışır.
Evet, mesela böyle yapışabilir. Yapışabilir böyle yerlerde.
Yapışmıyor. Bakayım mı nasıl kullanıyormuş? E, gitmiyor.
Bir bakayım ben önce bir bakayım nasıl bir şey bu.
Olmuyor.
Olmuyor mu? Bir dakika bakayım bir dakika.
Aa.
Böyle olması lazım. Şimdi bunu taktık.
Arkadaşlar kime sıkayım?
Bana bana yok, bana yok, bana değil. Tamam.
Arkadaşlar sıkayım.
Yo. Tamam.
O zaman diğer taraf.
Tamam. Oo, bayağı bayağı hızlı gidiyor. Çok kaliteli bir ürün değil.
Ana! Annemi ben bununla vururum ya.
Zaten yok yok ya, yapmayacak sana.
<laughs> Dur mermi getireyim.
Satlar ürünü. Ne?
Tamam dur mermi getireyim.
Mermini getir, mermini getir.
Aa mermi ezilmiş.
Şeyler var, değil mi?
Top, at, topları açalım mı? Sen de toplu deneyelim nasılmış top.
Bir tane top deneyelim. Hepsi.
Mavi aç.
Bir dakika, ben kaç tane getireyim de.
Birkaç tane getir.
Tamam.
Arkadaşlar topu da buraya koyuyoruz. Ver mavi. Koydukça koy baba.
Ama bunun doğrusu göze falana, zaten üstünde de yazmış. Göze falana nişan tutmayacaksın, tamam mı?
Nereye yapmıştın sen?
Bir dakika bekle. Bunu bu kaldı elimde, onu da takalım.
Ne yapmıştın?
Bak böyle buradan öyle. Görüyor musun?
Tamam.
Tamam, bir kere çektiğinde yeterli.
Neresi kendisi? Attı mı?
Atmadı, atmadı, atmadı.
Hı?
Atmadı. Oo. <laughs>
Ulan sanki göze geliyordu.
Evet.
Duvara attık, duvardan sekti tam yanımızdan geçti değil mi arkadaşlar?
Otur, otur, otur. Evet. Şey açalım mı? Diğer e, kutuyu açalım.
Hoşuma gitti ya.
Bunları
Tamam şeyleri getir alayım.
bence içinde kalsın.
Hayır kalmasın bize. Kaybolur mu hazırlı?
Tamam.
Bulamayız.
Çok zaten fiyatına göre çok da kötü değil. Yani çok kaliteli bir ürün de değil. Kötü de değil, öyle söyleyeyim de. Çocuklar için bence iyi. Tamam. Bunları onu kenara koy. Oo, dikkat et, dikkat et.
Tamam. Getiriyorum.
Tamam, bunu açalım mı?
Tamam hoşuma gitti lütfen.
Tamam, otur.
Oturdum.
Evet, gördüğünüz gibi bir tane kaskı var.
Evet.
Bir tane de <laughs> tamam, onu istersen bana ver.
Silahı silah bırakamıyorum.
Tehlikeli oldun sen.
Arkadaşlar bir tane video izlemiştim. Tamam mı? Bir tane çocuğa bu tavayı vermişler. Çocuk ne işe yaradığını bilmemiş, böyle almış.
<laughs>
Kafasına vurma, vurma sanmış. Kafaya vurmuş, çocuğun beyin gitmiş.
O, o da plastikmiş değil mi?
Evet, bu da plastik. Çıkart baba, tavayı da kafamıza vuralım.
<laughs> Önce tabağı çıkartalım. Gel.
Arkadaşlar bir tane kafası. Oha. Tam bunda yumurta pişirme yok ya. <laughs> Bakayım. Oha, acıtıyor bak.
Vurma vurma. <laughs> Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Sen kafama vuruyorum. Hayır, bu burada açılıyor, gel.
Ne o?
Gel ben bu burada.
Zaten onu yapacağım. Bak bir dakika böyle açacağım. Bekle. Bir dakika bekle.
Aha çıkıyor çıkıyor. Dur ben çıkartıyordum.
Bekle.
Oh. Nasıl çıkıyor bu? Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam, bunu kenara bırakalım.
E, çıkmıyor bu.
Bir dakika bekle, ben çıkartayım değil mi?
Bak çıktı çıktı. Kafamda deneyeyim mi?
Dene.
Nasıl oluyor ki? Dur. Saçlarım bozulmasın. Koydum.
Bunun bu şeyi vardı. Evet. Oo. <laughs> Baya.
Dur tavayı da alayım, silahı da ver. Arkadaşlar. Oha.
<laughs> Ne yapıyorsun? <laughs>
Arkadaşlar. Çok. Bir de çekeriz bence bunlarla.
Evet, P U B G, zaten P U B G oyunu oynayacağız. O P U B G oyunumuzda da şey yaparız.
Evet.
E, videosunu çekeriz. Değil mi?
Hı hı.
Tamam, güzel. Ben de bana da deneyeyim bakayım ben.
Sana olur mu?
Yok, ben benim kafam olmaz da benim.
Ya bu tozlu.
Tozlu değil. Plastik şeyi malzemesinden dolayı öyle. Tozlu değil. Bir peçeteyle silersen de, beziyle silersen.
Hı, tamam. Dur bak mermi pişiriyorum.
<laughs>
Oh, mermi pişiriyorum. İstersen top, top yumurtası da pişirebilir. Böyle bunları açıyorsun, buraya döküyorsun.
Evet, buna bakayım. Bu evet.
Bu da güzel.
Bunun gerçekte şey var değil mi? Metal olarak olur geçiyor değil mi?
Evet. Gerçek. Ben, ben buraya yumurta yumurta pişireceğim.
Tamam, bence şey yapalım. O zaman bir tane ben bunun e, aynısını alırım. Biraz daha büyüğünü alırım benim için.
Hı hı. Evet.
Beraber P U B G oynarken bunu da kullanırız, tamam mı?
Evet. Oh arkadaşlar bakın yumurta pişiriyorum. Renkli yumurta. Oh yumurtalı.
<laughs> Tamam.
Arkadaşlar bir de ben bıldırcın yumurtası pişiriyorum. İsteyen var mı?
Bıldırcın mı? <laughs>
Yollayayım.
Tamam.
Ağzı açın yollayayım buradan. <laughs>
Arkadaşlar lütfen videomu
Abone olmayı, videoya abone olmayı unutmayın. Bay bay.
lütfen beğenin, bizi destekleyin. Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar oyunun e, P U B G oyununun e, linkini de aşağı bırakıyoruz.
Görüş
İsteyen indirip oynayabilir. Değil mi baba?
Görüşürüz. Evet, görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.